Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi birçok Megancı arkadaş biliyor mu bilmiyorum. Megan 2 soket yuvasını hiç merak ettiğiniz oldu mu arkadaşlar? Ben sizlere şimdi bunu göstereceğim. Bakın, bu Megan 2 soket yuvası. Soket yuvasının burada bir askı aparatı olduğunu biliyor muydunuz? Burada olması gerektiğini, burada durması gerektiğini biliyor muydunuz bilmiyorum ama bu videom sayesinde eminim öğreneceksiniz ve sizler de soketinizi bağladıktan sonra orada tutmaya özen göstereceksiniz. Bakın, bu soket yuvası, şu askı aparatı. Soketi askı aparatından çıkartmak için şurada bir dili var arkadaşlar. Şurada. Zaten dokunduğunuzda hemen anlayacaksınız. Şurada bir tırnağı var. Şu tırnağa bastığınız zaman soket yerinden çıkar. Ki eminim birçok Megancının soketi şu şekildedir arkadaşlar. Hemen şöyle itip bırakıp itip bırakırız böyle içine girsin diye. Ama bir türlü girmez. O hep geri çıkar. Sebebi de yuvasında olmaması. Şimdi şu kısım yuvaya girecek olan kısım. Şu gördüğünüz kısım. Bakın şu askı aparatı da şurada. Ben şimdi bunu sizin için takıyorum yuvasına. Bu şekilde durması gerek arkadaşlar. Megan 2 soket askı aparatında durması gereken yeri burası. Çıkartmak isterseniz de şöyle tırnağınızı basınca şöyle kolayca hemen çıkıveriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay ve de çok basit takılması da çıkması da. Ve kapağınızı da bu şekilde, bu halı fleksinizi de bu şekilde kapatıyorsunuz ve orada gayet olması gereken yerde emniyetli bir şekilde duruyor. Ve bu da havalandırma çıkış borumuz arkadaşlar. Arka tarafta oturanlara havayı buradan üflüyor. Megan 2. Ve yine aynı şekilde bu tarafta böyle gördüğünüz gibi soket yuvası boştadır. Askı aparatında değildir. Bu yüzden siz onu çekip rahatça ileri geri oynatabiliyorsunuz ama böyle askı duvarına asarsanız da gayet emniyetli ve güvenli bir şekilde yuvasında ve yerinde duracaktır. Evet, benim sizlere Megan 2 ön koltuksuz haliyle görmenizi göstermek istediğim video bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar.